Herkese merhaba. Ben astrolog Maya Köseoğlu. 2025 genel burç yorumlarıyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hazır mısınız? Unutulmaz bir 2025 geliyor. Gökyüzünde büyük gezegenlerin burç değişimiyle 2025'i karşılıyoruz. Çok heyecanlı, gökyüzü hepimiz için fırsatlar dağıtıyor. O yüzden de bu 2025'i hiçbir zaman unutmayacağız. Genel olarak gökyüzüne baktığımız zaman bir Mars Retrosu'yla 2025'e başladık. Mars Retrosu'nun bitiminde Mart ayı içerisinde hem Venüs hem de Merkür Retrosu'nu görüyoruz Nisan'ın ortasına kadar. Nisan'ın ortasına geldiğimiz zaman gerçekten de hepimizin hayatına bahar gelecek. Ama Nisan ortasına kadar lütfen daha sakin kalıp daha dikkatli davranın. 2025'e genel olarak tekrar baktığım zaman hem Neptün'ün 250 yıl sonra Koç burcuna geçişi, Satürn'ün yaklaşık 30 yıl sonunda Koç burcuna geçişini görmekteyiz. Ay düğümlerinin zaten yer değişimiyle açıyoruz. Artık Balık ve Başak aksında ilerleyecek yeni yılı ve ardından Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi ve yıl ortasında Jüpiter'in de Yengeç Burcu'na geçişiyle beraber 2025 bize çeşitli heyecan ve fırsatlar sunuyor. Dünya geneline baktığımız zaman Koç burcu arketipi zaten birçok gezegenin Balık burcuna kümeleşip ardından Koç burcuna geçişiyle beraber hem ülkemizde hem de dünyada siyasi ve jeopolitik anlamda birçok yenilik ve değişikliğin olacağını göreceğiz ve burada en heyecan verici olan yeni teknolojiler olacaktır. 2025'te hayatımıza girecek olan teknolojik ürünler yaklaşık olarak önümüzdeki 200-250 yıl etkileyecek ve bizim hayatımızı çok daha fazla kolaylaştıracaktır. Ve burçlar etkisine geldiğimiz zaman 2025'in sevgili koçlar sizinle başlıyoruz. Hem kariyer hem de kazançlarınıza baktığımız zaman özellikle size Mart sonuna kadar kariyerinizde yükselme fırsatı sunmaktadır gökyüzü. Mart'tan sonra ise daha stabil bir kariyer hayatı izleyebilirsiniz ve kazançlarınız. Evet, Mart'ın sonuna kadar, Nisan ortasına kadar gökyüzü çok fazla retro olsa da sevgili koçlar bu retro döngüleri ve bu gezegen geçişleri sizin hayatınızda bolluk ve bereketi getirecek. Mart sonuna kadar güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Mart sonundan yıl sonuna kadar da kazançlarınızı korumanız gerekecek. Stabil olarak geliriniz devam edecektir. Ve sağlık alanına baktığımız zaman bu sene sağlıkta birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü birçok gezegenin Koç burcuna geçişini izleyeceğiz. O yüzden de daha dikkatli olmanız gereken bir yıl sağlık konusunda. Özellikle stresten uzak durmalısınız. Küme baş ağrıları oluşabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğitim tarafına geldiğimiz zaman Mayıs sonuna kadar akademik olarak çok büyük başarılar elde edebilirsiniz. Ama Mayıs sonundan sonra yıl sonuna kadar da çalışarak birçok başarıyı elde edeceksiniz. Ve en önemli şey aşk ve evlilik. 2025 size müthiş müthiş fırsatlar sunuyor. Eğer bir sevgiliniz yoksa Nisan sonuna kadar hayatınıza çok güzel yeni bir ilişki gelebilir. Ama bir sevgiliniz varsa da artık Nisan sonunda, Mayıs'tan itibaren yıl sonuna kadar da evlilik kararı alabilirsiniz. Mal, mülk ve araç alımı. Bu yıl bu kadar gezegen sizin tepenizde yoğunlaşırken herhangi bir mal, mülk ve araç alımı çok doğru olmayacaktır. Bunun yerine mevcut varsa eviniz veya aracınız, bunu tadilat yaptırmak sizin için bu yıl daha olumlu sonuçlar doğuracaktır. Ve 2025'in olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak için benim size nacizane tavsiyem bol bol bereket duası okuyun ve fırsat buldukça tatlı yapıp dağıtın. Boğa burcuna geldiğimizde sevgili boğalar, 2025 size neler getiriyor? Çok heyecanlı, güzel fırsatları olan bir 2025. Hayatınızı baştan yazacağınız ve sorgulayacağınız bir 2025 yılı sizi bekliyor. Özellikle kariyer ve finans alanıyla başlarsak sevgili boğalar. Mart sonuna kadar sıkı çalışmanız gerekse de Mart'tan sonra kariyerinizde çok büyük başarılar elde edeceksiniz. Yıl sonuna kadar hem terfi alabilirsiniz hem de iş değiştirebilirsiniz ya da Nisan sonu itibariyle yıl sonuna kadar yeni bir iş kurup bu işte de yükselebilirsiniz kendi kuracağınız işte. Finans alanında ise gökyüzü çeşitli fırsatlar veriyor fakat yılın ilk 3 ayı daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ama Nisan'dan sonra hayatınıza kazanç alanında daha büyük fırsatlar gelecektir. Bu yıl para konusunda en şanslı burçlardan birisiniz sevgili boğalar. Paranıza para katacaksınız. O yüzden de 2025'in kıymetini bilin. Aşk ve evliliğe geldiğimiz zaman bu yıl aşk hayatınız biraz inişli çıkışlı olacaktır. Özellikle Mayıs sonuna kadar bir ilişkiniz varsa tartışmalı gidebilir, ayrılıkla sonuçlanabilir. Mayıs sonuna kadar mevcut ilişkinize devam etmek isterseniz daha dikkatli olup ağzınızdan çıkanlara dikkat etmeniz gerekmektedir. İlişkinizdeki her tartışmanın ayrılıkla sonuçlanması gerekmiyor sevgili boğalar. Eğer bir ilişkiniz yoksa Mayıs'tan sonra yıl sonuna kadar müthiş fırsatlar sizi bekliyor gökyüzünde. Yepyeni aşklar geliyor. Evlilik hayatına baktığımız zaman da eğer evliyseniz Mayıs'a kadar zorlanabilirsiniz ama Mayıs'tan sonra evliliğiniz daha iyi olacaktır. Ve eğer ki evlilik teklifi bekliyorsanız ya da evlenmeyi düşünüyorsanız sevgili boğalar, ilkbahar ve sonbahar sizin için çok daha uygun olacaktır. Sağlık tarafına geldiğimiz zaman sevgili boğalar, özellikle bu yıl kalp damar sağlığınıza çok fazla dikkat etmenizi önermekteyim. Ve stresten siz de uzak durun. Çünkü Koç burcuna geçen gezegen yoğunluğu sizin 12. evinizde olacaktır. Stresli bir döngü yaşayabilirsiniz. Daha fazla meditasyon yapmanızı önerebilirim 2025 yılı içerisinde. Eğitim tarafına baktığım zaman sakinliğinizi korursanız çok başarılı bir eğitim yılı geçireceksiniz sevgili boğalar. Mayıs'tan sonra eğitimde çok daha başarılar elde edeceksiniz. Belki Mayıs'tan sonra Haziran, Temmuz'da gireceğiniz sınavlar varsa bu sınavlardan daha iyi ve daha yüksek notlar alacaksınız. Ve mal mülk araç alımına geldiğimiz zaman bu yıl sizin için de çok doğru değil mal mülk veya araç alımı almak. Yıl içerisinde fırsatlar tabii ki de olacaktır. Özellikle Temmuz ayı içerisinde yeni bir araç alımı için fırsatlarınız olabilir ya da yeni bir eve taşınmayı düşünüyorsanız sevgili boğalar, Eylül-Ekim gibi daha doğru olacaktır. Ve yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak için mutlaka bu yıl gümüş takmanızı önermekteyim. İkizler Burcu'na geldiğimiz zaman sevgili ikizler, bu yılın en şanslı ama en şanslı, en bereketli burcu sizsiniz. Hem para geliyor, hem aşk geliyor, hem kariyer var.
Yani gökyüzü size yağdırıyor. O yüzden çok keyifli bir yıl geçireceksiniz. Tabii ki de çeşitli zorluklar olacaktır. Yılın ilk 3 ayı özellikle gezegen geçişleri sizin için birazcık zorlayıcı olabilir. Özellikle kariyer tarafında ben artık gidiyorum diyebilirsiniz. Ama durup kaldığınızda, sakinliğinizi koruduğunuzda Nisan'dan sonra hayat size çok güzel fırsatlar getirecektir. Kariyerle başlamışken devam edelim. Mart'tan sonrasında daha rahat iş bulacaksınız. Hatta yeni bir işe geçebilirsiniz dediğim gibi ve bu yıl kazanç zaten Jüpiter hem birinci evinizde, yaz ortasıyla birlikte para evinizde geçecek. Daha fazla kazanç elde edeceksiniz. Bu yıl zaten size para yağacak. Yaptığınız her işte elinize çok büyük paralar geçecek. O yüzden de stres yapmayın bu yıl. Sağlığınıza baktığım zaman Mayıs'a kadar göğüs hastalıklarına dikkat edin. Mayıs'tan sonrası daha rahat geçireceksiniz. Özellikle ama Mayıs'tan sonra yaz dönemi itibariyle de kilo almamaya dikkat edin. Aşk konusuna gelince dediğim gibi zaten bu yıl sizin için her şey akıyor. Aşk da çok güzel akacak ama Nisan sonuna kadar aşkta çok bir şey beklemeyin. İnişli çıkışlı bir ilişkiniz varsa ayrılıkla sonuçlanır. Ama Nisan'dan sonra yıl sonuna kadar eğer bir ilişkiniz yoksa çok güzel aşk fırsatları ve ilişki fırsatları gelecektir. Sonbaharda sürpriz evlilik haberleriyle karşımıza çıkabilirsiniz sevgili ikizler. Eğitim hayatına geldiğimiz zaman Mayıs'a kadar yurt dışında okuyanlar için çok güzel fırsatlar meydana gelecektir. Mayıs'tan sonra da Türkiye, yani yurt içinde okuyanlar için daha olumlu dönem geçirecektir eğitimde. Sadece eğitim hayatında zihninizin çok fazla dağılmaması adına daha fazla meditasyon ya da yoga yapabilirsiniz ya da nefes teknikleri çalışabilirsiniz. Mal mülk açılımına geldiğimiz zaman bu yıl uygun fiyata ev ve araç bulabilirsiniz. Fakat bunları düşük fiyata buldum diye hemen atlamayın, dolandırılabilirsiniz. O yüzden de daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bu yıl gökyüzünün olumsuz etkilerinden korunmak için sevgili ikizler ağaç dikebilirsiniz. Sevgili yengeçler, 2025'in ikinci yarısı size şans akıyor. İlk yarısı birazcık zorlanacaksınız. Kariyer ve kazanç alanıyla başlarsak sevgili yengeçler, işiniz ve kariyerinizde Mart ayında birazcık zorlanacaksınız. Nisan'dan sonra yıl sonuna kadar hem işiniz çok daha iyi olacaktır hem de kariyeriniz çok daha iyi olacaktır. Özellikle yaz döneminde ithalat ihracat ile uğraşan yengeçler burada büyük fırsatlar yakalayacaksınız ve gelirleriniz de yılın ikinci yarısı çok daha iyi olacaktır. Yılın ilk yarısı çeşitli kayıplar yaşasanız ikinci yarısı çok güzel gelirler elde edebilirsiniz. Aşk ve evlilik hayatına geldiğimiz zaman yaklaşık 2 yıldır olumsuz bir aşk hayatınız var. Fakat bu yıl yılın ikinci yarısı itibariyle hem aşk hayatınızda çok şanslı bir döneme giriyorsunuz hem de evlilik teklifi alıp yılın son aylarında evlenebilirsiniz aniden. Ve sağlık alanına geldiğimizde Mart sonuna kadar sırt ve boyun ağrılarına dikkat etmenizi önermekteyim. Mart'tan sonrası için çok daha iyi bir döneme geçeceksiniz sağlık alanında. Sevgili yengeçler, mide sorunlarınız yıl boyunca devam edebilir. Dikkat etmenizi önermekteyim. Eğitim hayatınıza geldiğim zaman eğer ki ailevi sorunlarınızdan kendinizi soyutlayabilirseniz bu yıl sizin için başarılı bir eğitim hayatı olacaktır.
Mal, mülk ve araç alımı. 2025 ikinci yarısı sizin için müthiş fırsatlar sunuyor. Belki de hayatınızda uzun zamandır düşündüğünüz hayalinizdeki evi 2025'in ikinci yarısında alacaksınız. Hatta çok sevdiğiniz, almayı düşündüğünüz araba için ise sonbahar müthiş müthiş fırsatlar yakalayacaksınız sevgili yengeçler diyorum. Yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarından etkilenmemek için fırsat buldukça etrafınızdaki ibadethaneleri ziyaret edebilirsiniz. Sevgili aslanlar, bu yıl sizin için birazcık zorlayıcı geçecek. Geçen yıl çok şanslıydınız ama bu yıl maalesef yılın ikinci yarısı itibariyle özellikle hem kariyer hayatında hem aşk hayatında çeşitli zorluklar yaşayabilirsiniz. Kariyer ve finansla başlarsak kariyerinizde Mart ayına kadar çeşitli zorluklarla karşılaşabilirsiniz. İstifa etmek isteyebilirsiniz ama Mart sonunda birazcık daha sakinleşeceksiniz. Lütfen bu yılı daha sakin geçirmenizi önerebilirim kariyerde. Bir terfi almasanız da sevgili aslanlar, işinizi stabil olarak korumak istiyorsanız Mart sonuna kadar sakin kalmanızı öneririm. Nisan'dan sonra daha iyi bir kariyer dönemi geçireceksiniz yıl sonuna kadar. Bunun dışında finansal olarak biraz zorlanacağınız bir yıl olacak. Gökyüzü sizi çok fazla borç yaptırabilir. O yüzden de daha dikkatli olmanızı öneririm. Sağlık tarafına geldiğimiz zaman sevgili aslanlar, sağlığınıza baktığım zaman bu yıl kendinizi biraz fazla yorgun hissedeceksiniz. Özellikle Mars Retrosu'yla zaten yılı açıyoruz. Yıl içerisinde kendinizi çok yorgun ve güçsüz hissedebilirsiniz. O yüzden de eğer ki ihtiyaç duyarsanız doktorunuza danışarak çeşitli vitamin ve mineral desteği alabilirsiniz. Ve unutmayın, siz Aslan burcusunuz. Siz bu alemin kralısınız. En güçlü siz olmalısınız. Bunu her zaman hatırlayın. Asla düşmezsiniz. Eğitime baktığım zaman bu yıl aslında eğitim hayatında müthiş fırsatlar size sunuyor. Özellikle yılın ilk yarısı eğitimde çok daha büyük başarılar elde edeceksiniz. Yılın ikinci yarısı ise daha çok çalışarak başarı elde edeceksiniz eğitim hayatında. Özellikle sınava gireceksiniz. Yılın ikinci yarısı daha fazla çalışmanızı önerebilirim. Aşk hayatına baktığım zaman bu yıl hayatınızda çok fazla karmik ilişki görüyorum. Özellikle Nisan sonuna kadar karmik ilişkilerden sınanacaksınız sevgili aslanlar. Bu yüzden de daha dikkatli olun. Eğer mevcut bir ilişkiniz varsa Mart ayı sizin için çok tehlikeli ve riskli. İlişkinizi korumak istiyorsanız Mart ayında daha fazla sakin kalın. Mart atlatırsanız yılın ikinci yarısı zaten evlenebilirsiniz. Hatta evlilik teklifi de alabilirsiniz. Mal, mülk ve araç alımına baktığım zaman bu yıl önünüze fırsatlar çıkacaktır sevgili aslanlar. Ama çok fazla kredi çekerek bu fırsatları değerlendirmek isteyeceksiniz. O yüzden de çok olumlu bir yıl değil. Çünkü çok fazla borç altına gireceksiniz eğer bir araç ya da mülk almak isterseniz. O yüzden daha dikkatli olmanız gerekiyor bu sebepten dolayı. Yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarına etkilenmemek için mümkünse eğer ki kullanabiliyorsanız yiyeceklerinize safran kullanın ve gümüş takın sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar, kariyer ve finans alanında siz zaten çok çalışkansınız ama zorlanabilirsiniz. Ne kadar çalışsam da çabam görünmüyor diyebileceğiniz bir yıl olacaktır. O yüzden de kariyerde bu yıl daha dikkatli olun. Mart sonuna kadar daha olumlu görünse de Mart sonundan yıl sonuna kadar daha fazla çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Kariyerinize hem terfi almak için hem de iş değiştirmek adına. Fakat finansal anlamda gökyüzüne baktığım zaman Çok daha olumlu sonuçlar bizi bekliyor. Zaten Jüpiter'in yılın ikinci yarısı şans evinize geçmesiyle beraber finansal anlamda daha fazla kazanç elde edeceksiniz. Aşk ve evlilik hayatına baktığımız zaman bu yıl sizin için karışık bir gökyüzü var. İlişkiniz inişli çıkışlı olacaktır. Evlilikten dönebilirsiniz, vazgeçebilirsiniz. Eğer ben illa evleneceğim mevcut ilişkimde diyorsanız da sonbaharı beklemenizi tavsiye edebilirim. Sağlığınıza baktığım zaman Mayıs ayına kadar sağlık alanında zorlanabilirsiniz. Sevgili Başaklar, daha dikkatli olmanızı öneririm Mayıs ayına kadar. Özellikle mide ve bağırsak sorunlarına daha fazla dikkat edin. Ama Mayıs'tan sonra daha rahat bir gökyüzü var sizin için. Yıl sonuna kadar sağlığınız daha iyi olacaktır. Eğitim hayatına geldiğimiz zaman sevgili Başaklar, Mayıs sonuna kadar akademik olarak büyük başarılar yakalayacaksınız. Mayıs'tan sonra biraz daha çalışmanız gerekecek yıl sonuna kadar. Ve mal, mülk ve araç alımı. Nisan sonuna kadar çok güzel mülk ve araç alımı için fırsatlar geçecek elinize. Ama Nisan sonundan yıl sonuna kadar bulduğunuz bir mülk ya da araç alımında zorlanabilirsiniz. Daha doğrusu bunu yatırıma çevirmek isterseniz bu alanda birazcık zorlanabilirsiniz. Yıl boyunca gökyüzünün olumsuz etkilerinden korunmak için siyah giyebilirsiniz. Terazi burcuna geldiğimiz zaman 2025'in benim için zaten ikizlerden sonraki en şanslı burcu. Hayatınıza aşk yağıyor, kariyer zaten ayrı bir ışıldıyor. O yüzden de bu yıl hayatınızın çeşitli alanlarında müthiş müthiş fırsatlar sizi bekliyor. Sevgili teraziler, kariyerinizde Mayıs'a kadar birazcık zorlansanız da Mayıs'tan sonra önünüze çıkan fırsatlarla uçacaksınız. Yepyeni işler, ortaklıklar sizi bekliyor. Aşk hayatınız. Zaten Kazanova olan teraziler. Burada ne anlatayım, o kadar şanslısınız ki ama şöyle bir şey var. Yılın ikinci yarısı aniden evlilik kararı alabilirsiniz. Belki Ağustos ayında, belki de sonbaharda evlenebilirsiniz ki gökyüzü bu yıl evlilik için öyle bir tarih veriyor ki bunu bir sonraki videomda açıklayacağım. Bekleyin. Sağlık tarafına geldiğimiz zaman sevgili teraziler, Mayıs sonuna kadar mide ve sindirim sorunlarına dikkat edin. Mayıs'tan sonra çok daha rahat edeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Eğitime geldiğimiz zaman bu yıl eğitim için çok olumlu bir yıl değil sizin için. Çok zorlanacaksınız. Belki okulunuz uzayabilir. Belki istediğiniz başarıyı elde edemezsiniz sınavlarda. Çok çalışırsanız zaten herkes gibi siz de çeşitli başarılar elde edebilirsiniz. Mal mülk ve araç alımına geldiğimiz zaman bu yıl sizin için çeşitli fırsatlar var. Fakat yılın ikinci yarısı çok daha uygun olacaktır sizin için. Yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak için. Yani size olumsuz gökyüzü olayları çok çarpmayacak ama yıl içerisinde yine de korunmak adına ihtiyaç sahiplerine yardım etmenizi önerebilirim. Akrep Burcu'na geldiğimiz zaman kariyer ve finans alanında yılın ilk yarısı müthiş şanslar var sevgili akrepler. Hem kariyer hayatınızda hem finans alanında ama ikinci yarısı bunu daha çok çalışarak elde edeceksiniz. O yüzden de yılın ilk yarısına kadar çok da iyi bir maaş zammıyla terfi alırsınız. Fakat yılın ikinci yarısı aldığınız terfideki maaş zamları sizi çok fazla mutlu etmeyebilir. Kariyerinizde yılın ikinci yarısı dediğim gibi daha fazla çalışarak ancak başarı elde edebilirsiniz. Aşk ve evlilik hayatına baktığımız zaman yılın ilk yarısı sevgili akrepler hem aşk açısından hem de evlilik kararı almak açısından çok daha uygun olacaktır. Ve aynı zamanda yılın ikinci yarısı ilişkiniz yoksa kalıcı olmayan ilişkilere başlayabilirsiniz. Yılın ikinci yarısı evlilik kararı almak sizin için çok doğru olmayacaktır. 2026'nın baharına kalması çok daha sağlıklı olacaktır sevgili akrepler.
Mal mülk ve araç alımına geldiğimizde sevgili akrepler, Mayıs ayına kadar hem mülk hem de arazi almak için müthiş fırsatlar olacaktır. Araç almak isterseniz de açıkçası Mayıs ve Haziran dönemi sizin için çok daha uygun olacaktır. Yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak için ise çevrenizde ve arkadaşlarınıza tuzlu yiyecekler dağıtabilirsiniz. Sevgili yaylar, kariyer ve kazanç alanınıza baktığım zaman eğer kendi şirketiniz varsa yılın ilk yarısı daha zorlayıcı olacaktır ama ikinci yarısı sizin için büyük fırsatlar sunacaktır. Aynı zamanda yılın ilk yarısı belki de kendi şirketinize ortak alabilirsiniz fakat ikinci yarısı da uzun zamandır alamadığınız paranızı alacaksınız yılın ikinci yarısı sevgili yaylar. Bu konuda daha şanslı olacaksınız. Mayıs sonuna kadar mülakatlarda ve iş konularında daha şanslı görünmektesiniz terfi alma konusunda. Mayıs sonundan sonra yıl sonuna kadar da terfi dönemi sonbahar dönemine kalabilir. Burada kazanç alanına baktığımız zaman yılın ilk yarısı çok güzel birikim yapabilirsiniz. İkinci yarısı da bunu korumak için muhtemelen uğraşacaksınız. Aşk ve evlilik hayatı ise sevgili yaylar yılın ilk yarısı inişli çıkışlı olacaktır. İkinci yarısı daha istikrarlı bir aşk ve ilişki hayatınız olacaktır. Evlilik kararı almak isterseniz de sonbahar sizin için çok daha uygun olacaktır. Sağlığa baktığımız zaman Nisan sonuna kadar sağlığınız çok iyi fakat Nisan'dan sonra yıl sonuna kadar kalp damar sağlığınıza dikkat etmenizi önerebilirim sevgili yaylar. Mutlaka doktorunuza danışın. Eğitim konusuna geldiğimiz zaman sevgili yaylar, gezmeyi, eğlenmeyi çok seviyorsunuz. Eğer motivasyonunuz düşmezse, çok sıkı çalışırsanız bu yıl eğitimde büyük fırsatlar elde edeceksiniz. Mal, mülk ve araç alımına geldiğimiz zaman bu yıl sizin için çok uygun bir yıl değil. Yılın ilk yarısı özellikle yeni bir mülk ya da araç almaya kalkarsanız dolandırılma riskiniz var. Ama yılın ikinci yarısı çeşitli fırsatlar gelecektir. Fakat dikkatli inceleyerek alım yapabilirsiniz. Yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak için ise bakır takılar takabilirsiniz ve fırsat bulursanız pirinçli yiyecekler yapıp dağıtabilirsiniz etrafınıza. Oğlaklara geldiğimiz zaman sevgili oğlaklar, kariyer ve finans alanına baktığımız zaman Mart sonuna kadar kariyerinizde istediğiniz başarıyı elde edemeyebilirsiniz ki siz çalışma hayatının içinden gelen birisiniz, çok seviyorsunuz. Müthiş kariyer ve başarı fırsatları elde edeceksiniz. Hem terfi alanında hem de eğer kendi işinizi yapıyorsanız işinizi büyütme alanında Mart sonundan yıl sonuna kadar büyük fırsatlar önünüze gelecektir. Kazançlarınıza baktığım zaman yıl içerisinde inişli çıkışlı kazançlarınız olacaktır. O yüzden de gelirlerinizi korumanızı önermekteyim. Aşk ve evlilik hayatına baktığımız zaman sevgili oğlaklar, yılın ilk yarısı hem aşk hayatınız daha keyifli hem de evlilik kararı alırsanız yılın ilk yarısı daha doğru bir zaman olacaktır. Yılın ikinci yarısı ise kararlarınızdan vazgeçebilirsiniz. Aşk ve ilişki konusunda zorluk çekebilirsiniz eğer bir ilişkiniz yoksa. Sağlık alanına baktığımızda yılın ilk yarısı çok olumlu ama ikinci yarısı kemik ve kas ağrılarınıza dikkat etmenizi öneririm sevgili oğlaklar. Eğitime baktığımız zaman yılın ilk yarısı eğitim alanında zorlanabilirsiniz fakat ikinci yarısı eğitimde çok daha başarı elde edeceksiniz. Mal, mülk ve araç alımına geldiğimiz zaman yılın ikinci yarısı aslında sizin için hem araç alımı için hem de yeni bir mülk almak için daha uygun olacaktır. Yıl içerisindeki olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak için ise sarı rengi fırsat buldukça giyebilirsiniz. Sevgili kovalar, ikizler ve teraziden sonra yılın en şanslı 3. burcusunuz. Para konusunda yılın ilk yarısı büyük fırsatlar elde edeceksiniz kazanç konusunda ama kariyer konusunda birazcık iniş ve çıkış olacak hayatınızda.
Özellikle terfi almak istiyorsanız üstlerinizle çok fazla tartışmamanızı öneririm. Çünkü yılın ikinci yarısı terfi fırsatları daha fazla gelecektir. Ama dediğim gibi kazanç alanında bu yılın en şanslı burçlarından bir tanesiniz. Aşk ve evlilik hayatına baktığımız zaman yılın ilk yarısı müthiş bir aşk sizi bekliyor. Eğer bir ilişkiniz yoksa, eğer mevcut bir ilişkiniz varsa da yılın ikinci yarısı bu aşk ilişkisini evliliğe dönüştürmek isteyebilirsiniz. Ama yüzük size mi gelir, kendiniz mi alırsınız bilemiyorum. Sevgili kovalar, sağlığa baktığımız zaman mide ve sindirim sistemine yıl boyunca dikkat etmenizi önerebilirim. Eğitim hayatınız ise bu yıl yılın ilk yarısı zorlansanız da yılın ikinci yarısı daha rahat edeceksiniz eğitim hayatında. Daha dikkatli olup motivasyonunuzu toplarsanız eğitimde daha başarılı olursunuz. Mal mülk ve araç alımına geldiğimizde sevgili kovalar, mal mülk araç alımı için uygun değil. Bu yıl kazanç elde etmek için uygun. Yani yatırım yaparak kazanç elde edersiniz ama 2026'da bu kazançlarla da istediğiniz herhangi bir mal mülk ya da araç almak daha doğru olacaktır. Yıl içindeki olumsuz gökyüzü olaylarından korunmak adına ise boynunuza gümüş bir kolye takabilirsiniz. Sevgili balıklar, bu yılın enlerini yaşayacak burcu sizsiniz. O kadar çok hayatınızda enler var ki en iyi, en kötü, en şanslı, en şanssız. O yüzden nereden nasıl başlayacağımı bulamıyorum balıklar ama kariyer ve kazanca baktığım zaman yılın ilk yarısı zorlanabilirsiniz ama ikinci yarısı yılın daha şanslı olacaksınız. Hem finansal anlamda hem de kariyer anlamında. Terfi bekliyorsanız Mart'ı ve Nisan'ı atlatırsanız hem Mayıs ayında hem de sonbaharda terfi dönemleri çok daha iyi olacaktır sizin için. Gelirlerinizle dediğim gibi yılın ikinci yarısı daha fazla şanslı olacaksınız gelir elde etme açısından. Ama dikkat edin, Mart'a kadar da borç yapmamaya çalışın. Aşk hayatınız, karmik aşkların hayatınıza geleceği bir yıl aslında. Özellikle yılın ilk yarısı Nisan sonuna kadar hayatınıza karmik aşklar gelebilir. Eski aşklarınız dönebilir sevgili balıklar. Eğer ki bir ilişkiniz varsa mevcut ilişkinizi yıl sonuna kadar da evlilik kararı alarak devam edebilirsiniz. Yılın ikinci yarısı nikah için dediğim gibi hazır olun sevgili balıklar. Bir aşk ilişkiniz yok ise karmik aşklar geldi, Mart'tan sonra bir ilişki bulamayacak mıyım diyeceksiniz. Fakat gökyüzü size yaz döneminde de çeşitli fırsatlar verecektir. Hayatınıza gelecek olan aşkları iyi değerlendirin. Geçici değil kalıcı aşklar sizi bulsun sevgili balıklar. Sağlık alanına geldiğimiz zaman sevgili balıklar, sağlık konusunda bu yıl en çok zorlanacak burçlardan biri siz olabilirsiniz. Gökyüzünde tepenizde birçok gezegen geçişi yaşayacaksınız. O yüzden daha dikkatli olun bu yıl sağlık açısından. Eğitim tarafına geldiğimizde bu yıl inişli çıkışlı bir eğitim hayatı sizi bekliyor. Hem çok iyi ama hem de çok zorlayıcı olabilir. Yılın ilk yarısı çok disiplinli çalışmak zorunda kalabilirsiniz eğitim hayatında. İkinci yarısı birazcık daha rahat edeceksiniz. Dediğim gibi çok disiplinli ve motivasyonla çalışırsanız zaten çeşitli başarılar elde edersiniz eğitimde de. Mal, mülk ve araç alımına baktığımız zaman gerçekten büyük fırsatlar sunuyor gökyüzü size bu yıl. Ama yılın ikinci yarısı çok daha uygun olacaktır. Herhangi bir araç ya da mülk almak isterseniz sevgili balıklar. 2025 burçlar için bu şekilde dilerim herkese bolluk, bereket, aşk ve şans getirsin. Hoşça kalın.